Ben de gerekir çok bir şey
Bir özelliği bir şey var.
Ha?
Yani şu çam ağaçları her zaman,
Şu bir soğuk oldu da o yüzden durdu, yoksa bir şöyle havalar. Öyle mi diyorsun? Bunu bir yerlere mi alsak şöyle bir dekore?
yani onları da mesela kaya sarmaşlarını sardırdığımız zaman.
Orduzu Pınarbaşı Tabiat Parkımız Malatya'mızın önemli dinlenme alanlarından, mesire alanlarından bir tanesi. Burayla ilgili sağ olsun Veyseloğlu Bakanımızın yapmış olduğu talimatlarıyla bir proje gerçekleştirildi. Geçen yılda burayı daha kapsamlı hale getirecek bir revize plan çalışması yapıldı. Arkadaşlarımız geçen yıl çalışmaya başlamışlardı. Burada hem aydınlatma hem sulama sistemleri, çevre düzeni, yeşillendirme ve ağaçlandırma çalışmalarını kapsayan, yürüyüş yollarını kapsayan, piknik ve pergola alanlarını kapsayan bir projeyle burası daha da genişletildi, daha da kullanışlı bir hale dönüştürüldü. Bu vesileyle de şimdiye kadar ciddi bir çalışma yapıldı ve altyapı, aydınlatma, sulama sistemleri tamamlanmış oldu. Arkadaşlarımız şu anda ağaçlandırma çalışmalarına başladılar. Ağaç dikimleri gerçekleştiriliyor. Bir yandan Fahri Kayahan bölgemizdeki orta refüjdeki ağaçlar sökülerek buradaki piknik alanlarımızda dikildi. Bir yandan da şu anda bizim mevcut yetişmiş ağaçlarımız var. Onlarla birlikte farklı ebatlarda, boyutlarda 1000 tane ağacı bu 2 ay içerisinde inşallah bahara hazır hale getireceğiz. Dikimleri yapılacak. Yani Malatya'nın nefes aldığı, böyle dinlenebildiği çok güzel bir alanı kazandırmış olacağız. Dolayısıyla hemen merkezdeki özellikle göl çevresindeki düzenlemelerle de orada güzel bir yürüyüş parkurlarının oluşmasıyla da burası çok güzel bir, nezih bir ortama kavuşmuş olacak.